Bölüm dört yüz on iki Yüce Lord. Rahatla, yavaşla, dedi Şifeng. Bileki sakinleşmek istiyordu ama böylesine yoğun bir olaydan sağ çıktıktan sonra yaşadığı paniği kontrol edemiyordu. Kardeş Feng, beni dinle. Beyaz Nehir şehri bölgesine bir meteor yağmuru yağdı, dedi Black heyecanla. Başlangıçta herkes bunun hakkında hiçbir şey düşünmedi. Ancak, Beyaz Nehir şehrinde aniden bir sistem bildirimi belirdi ve meteor yağmurunun tüm Beyaz Sis Kanyonu'nu, seviye yirmi ila seviye otuz öğütme alanını yok ettiğini belirtti. Beyaz Sis Kanyonu'ndaki tüm canavarlar çılgına döndü ve loncamızın ortaya çıkardığı bilgilere göre, bu canavarların şaşırtıcı derecede yüksek düşme oranları var ve sağladıkları E X P de önemli. Üstüne üstlük, Beyaz Sis Kanyonu'nun içinde bir harap tapınak belirdi. Tapınağın içinde bir şeyi koruyan güçlü canavarlar hakkında bilgi aldık. Birkaç güçlü suikastçı bile gizlice içeri girip bir göz attı. Harap tapınağın derinliklerinde aslında seviye yirmi beş Yüce Lord rütbesinde bir canavar olduğunu keşfettiler. Şu anda çeşitli loncalar personellerini organize ediyor ve seviye yirmi beş Yüce Lord'a baskın düzenlemeye hazırlanıyor. Yüce Lord, Yüksek Lord'u aşan bir varlıktı. Bu tür canavarlar seviye elli büyük ölçekli cehennem modu takım zindanlarında bile yoktu. En fazla, söz konusu zindanın son boss'u bir Yüksek Lord olabilirdi. Ancak şimdi, gerçekten de Yüce Lord ortaya çıkmıştı. Şüphesiz, ortaya çıkışı loncaları ona çekecekti. Tanrı'nın alanının kesin kuralı, bir canavar ne kadar güçlüyse, getirdiği ödüllerin de o kadar iyi olacağıydı. En azından Yüce Lord rütbeli canavarlar için, koyu altın eşyaları düşürecekler. Hatta epik eşyaların düşme şansı bile olabilir. Kardeş Feng, sence kaç kişi göndermeliyiz, diye sordu Bileki. Bir meteor yağmurunun tüm Beyaz Sis Kanyonu'nu yok ettiğini mi söylüyorsun? Şifeng'in gözleri aniden parladı. Harika. Bileki, Su Gülü'ne haber ver ve birkaç personel organize etmesini sağla. Çok fazla kişiye ihtiyacımız yok, yaklaşık beş yüz kişi yeterli olur. Ancak, hepsi güçlü olmalı. Daha sonra Beyaz Sis Kanyonu'nda buluşuruz. Şifeng'in zihninde, Beyaz Nehir şehrinde geçmişte yaşanan meteor yağmuru olayı hala derin bir şekilde yer ediyordu. Bu olay yüzünden oyuncular uzun süredir devam eden bir savaşa girdiler. Bağımsız oyuncular veya çeşitli loncalar olsun, eğer biri Beyaz Sis Kanyonu'na adım atarsa, bu savaşa karışırdı. Ancak hangi oyuncu Beyaz Sis Kanyonu'nun içindeki eşyaların cazibesine karşı koyabilir ki?
Geçmişte Shi Feng bile o hazine uğruna en az bir düzine kez canını vermişti. Doğru, yarım düzine kez öldü. Bu, yarım düzine seviye kaybetmeye eşdeğerdi. Ancak Shi Feng yine de kendini kavganın içine atmıştı. Yaptığı her şey ekipman ve para içindi. Tamam. Hemen Su Gülü ile iletişime geçeceğim. Bileki aramayı sonlandırıldı ve söz verdiği gibi yaptı. Elbette tarih önemli ölçüde değişti. Göktaşı yağmuru çok erken gerçekleşti. Bu sefer bundan tam anlamıyla yararlanmalıyım. Shi Feng, göktaşı yağmurunun bu hayattaki görünümünden bu kadar kısa bir süre sonra Beyaz Sis Kanyonu'na nasıl girebildiğini düşündüğünde yüreği heyecanla doldu. Shi Feng şu anda çok parasızdı. Şu anda Yıldız Çizgisi Ticaret Şirketi ona günlük bin altının üzerinde bir gelir sağlıyordu. Ayrıca lonca üyeleri lonca konutundan görevleri tamamladığında bir düzine kadar altın alıyordu. Genel olarak bu büyük bir gelirdi. Ancak Yıldız Çizgisi Ticaret Şirketi Shifeng'e ait değildi. Dahası, görevi hala otuz bin altın gerektiriyordu. Şu anda o paranın yarısını bile biriktirememişti. Başka bir notta, Shifeng'i etkileyen büyük şeytan lanetinin etkisini göstermesine çok az zaman kalmıştı. otuz bin altını toplayıp dördüncü kademe pozisyon ışınlanma parşömenini elde edemezse, karanlığın İncil'ini bulamaz ve laneti kaldıramazdı. Başarısız olursa, Shifeng'in onu bekleyen tek bir sonu olacaktı. Ölüm. Başlangıçta Shi Feng, güçlendirilmiş zırh setleri melankolik gülümseme ve üretilen diğerleri aracılığıyla pazardan faydalanmayı ve gelirini artırmayı planlamıştı. Ancak şimdi buna gerek yoktu. Beyaz Sis Kanyonu'na sahip olduğu sürece sorunları çözülecekti. Göktaşı yağmuru harap tapınağın ortaya çıkmasına ve Beyaz Sis Kanyonu'ndaki canavarların çılgına dönmesine neden olmuş, düşme oranlarını ve E P P'lerini büyük ölçüde artırmış olsa da, bunların hiçbiri gerçekten önemli değildi. En önemlisi ise Yıldız Ateşi Cevheriydi. Beyaz Sis Kanyonu yok edildikten sonra, bölgenin her yerinde Yıldız Ateşi Cevheri bulundu. Yıldız Ateşi Cevheri inanılmaz derecede nadirdi ve sadece meteorların düştüğü yerlerde bulunabilirdi. Yıldız Ateşi özü rafine edilmiş Yıldız Ateşi Cevherinden çıkarılabilirdi ve dövmenin başarı oranını artırabilirdi. Ne kadar çok Yıldız Ateşi özü kullanılırsa, başarı oranı o kadar yüksek olurdu.
Yıldız ateşi özü, koyu altın rütbeli ve üzeri eşyaları döverken etkisiz olsa da, yine de dövmecilerin çeşitli gizli gümüş ve ince altın ekipmanlar üretmesine izin verebilirdi. Bu nedenle, yıldız ateşi özü çok değerliydi. Geçmişte, bir adet yıldız ateşi cevheri parçası bir gümüş karşılığında satılabiliyordu. Oysa bir adet yıldız ateşi özü parçası dört gümüş karşılığında satılabiliyordu. Beyaz Nehir şehrinin bağımsız oyuncuları bile yıldız ateşi cevherine aç kalmıştı. Shi Feng bu hayatta bu fırsatı kaçırmayacaktı. Şu an için herkes hala Harap Tapınağın Yüce Lord'una odaklanmıştı. Kimse yıldız ateşi cevherini keşfetmemişti veya yıkılmış Beyaz Sis Kanyonu'nu kirlettiğini fark etmemişti, değerini hiç düşünmemişti. Dolayısıyla bu Shi Feng için mükemmel bir fırsattı. Yarım saat sonra Shi Feng ve Mor Bulut, Beyaz Sis Kanyonu'na ulaştılar. Daha önce kanyonu gizleyen tabaka dağılmıştı. Bunun yerine kraterler ve alevler alanı doldurdu. Beyaz Sis Kanyonu'nun merkezinde harap bir tapınak yükseliyordu. Ayrıca söz konusu tapınağın çevresinde çok sayıda canavar devriye geziyordu. Shi Feng geldikten sonra, oyuncuların Beyaz Sis Kanyonu girişinin etrafında toplandığını keşfetti. On binlerce oyuncu vardı. Ancak, Beyaz Nehir şehrinin tüm loncaları gelmiş olsa da, çoğunluğu bağımsız oyunculardan oluşuyordu. Lonca lideri, araştırmalarımız sonucunda Ezici Gülümseme'nin Beyaz Sis Kanyonu'na altı binden fazla üye gönderdiğini, İmparatorun Işığı'nın sıfır sıfır sıfırdan fazla, Suikastçı İttifakı'nın iki binden fazla ve Ouroboros'un da üç binden fazla oyuncu gönderdiğini keşfettik. Bu oyuncuların hepsi yirmi birinci seviye ve üzeri elit oyuncular. Yine de yanımıza sadece beş yüz üye getirdik. Gerçekten yeterli oyuncumuz var mı, diye sordu Sugül'e endişeyle. Yeterli. Çok fazla insan olması ille de iyi bir şey değil. Ayrıca hedefimiz farklı, dedi Shi Feng. Shi Feng gelmeden önce kendi hesaplamalarını yapmıştı. Beyaz Sis Kanyonu özellikle büyük değildi. Çarpışma alanları da sayıca sınırlıydı. beş yüz kişi aklındaki görev için tam uygundu. Daha fazlasını göndermek sadece insan gücü israfı olurdu. Harap Tapınağa gitmiyor muyuz? Sugülü çok şaşırmıştı. Lonca'nın en iyi savaşçılarını Harap Tapınağın içindeki ve baskın yapmak için toplamamışlar mıydı? Ezici Gülümseme'nin Yüce Lord'a başarılı bir baskın yapması sıfır kanadın işine yaramayacaktır. Şu anda loncalarında da hatırı sayılır sayıda kademe bir oyuncusu bulunuyor. Ezici Gülümseme ile karşılaştırıldığında, Yüce Lord'a baskın yapmak onlar için çok daha kolay olurdu.
Ama amaçları bu değil miydi? Bir Yüce Lord nasıl bu kadar kolay yenilebilir? Biz sadece seviye atlamak için buradayız. yirmi beşinci seviye bir Yüce Lord'u yenmek istesek bile, en azından herkes yirmi beş veya üzeri olmalı. Madem baskın yapmak istiyorlar, bırakın baskın yapsınlar, diye güldü Shifeng. Yüce Lord neydi? Yüce Lord, yalnızca yüz kişilik bir cehennem modu takım zindanının son boss'u olarak ortaya çıkan bir canavardı. Yalnızca sıfır kademe oyuncularından oluşan bir grupla ne elde etmeyi umabilirlerdi ki? Yüce Lord'u sayılarla bosalar bile ödeyecekleri bedel akıl almaz olurdu. Geçmişte birçok lonca, Harap Tapınağın içindeki level yirmi beş Yüce Lord'a baskın düzenlemeye çalışmıştı. Ancak birkaç bin oyuncunun ölümünden sonra teslim oldular ve canavarı yenme umutlarından vazgeçtiler. Ayrıca o zamanlar çeşitli loncalar arasında kademe bir oyuncuları bile vardı. Peki ya şimdi? Meteor yağmuru bu hayatta çok daha erken ortaya çıkmıştı. Şu anda sıfır kanat dışında, loncaların hiçbirinde tek bir kademe bir oyuncusu bile yoktu. Yüce Lord'u nasıl yeneceklerdi?